Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Yeni evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Çok yankı yapıyor arkadaşlar sesimiz. O yüzden umarım çok rahatsız olmazsınız. Heyecanlıyız birazcık ve size şu an evi teker teker gezip hayalimizdeki şeyleri anlatacağız.
Aynen. Mutfaktan mı başlayalım? Holden mi ya da direkt?
<laughs> Dilek tut.
Tuttum.
Atlama üstüne.
Üst, altta. Tüm kamera.
Aa, olmuyor dileği. Ne dilemiştin?
Söyleyeyim.
Olmayacak zaten, söylesene. <laughs> Ben sizi şimdi Veysel'e devrediyorum arkadaşlar. Zaten ara ara dönüştüreceğiz ama şu an evi çok heyecanlıyım, ben anlatmak istiyorum o yüzden. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Aslında herkes bu evi tuttuğumuzu tahmin etmiş. Hatta bütün yorumlar şöyle: Veysel'in beğendiği evi tuttunuz. İşte Veysel'in ısrar ettiği evi tuttunuz falan gibi. Evet. <laughs> Kanıma girdi. <laughs> Bir de şu an ayağımızda ayakkabılar yok arkadaşlar. Çünkü evimizi temizledik. İlk önce çok hızlı ondan size bahsetmek istiyorum. Şöyle bir gün ışığına gidelim çünkü biz birazcık geç saate kaldık. O yüzden de güneş alan yere <laughs> salonumuza gelmek istiyorum. Burada evli çift yaşıyormuş. Tatsız bir şekilde bu evden çıkmışlar. O yüzden ev böyle apar topar hani bırakılıp gidilmiş ve hiç temizlik yapmamışlar arkadaşlar. Yani o davlumbaz, fırın, ocak, yani inanamazsınız. Tuvalet, banyodaki o camdan bahsetmek bile istemiyorum. Hani böyle her şey çok kötü. Asla yaşayamayacağım tarzda falan bir evdi ve o yüzden ben de bir temizlik ekibiyle çalışmak istedim. Evde Temizlik Var ekibi sağ olsun bana 3 hanımefendi ve bir beyefendiyi gönderdiler. Gerçekten bu evi bu hale çok zor şartlarda getirdiler. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Davlumbazından tutun fırına, ocağına, yerlere. En kötüsü de gerçekten mutfak ve banyo beni zaten çok mutsuz ediyordu. Çünkü oraların çok temiz olması gerekiyor ya. Ev işte tam olarak bu halden gerçekten onların çabalarıyla, koşur koşur etrafı yıkamalarıyla, titiz yaklaşımlarıyla günün sonunda 4 kişi birlikte evi galiba 4 saatte ortalama temizlediler ve ben gerçekten çok mutlu oldum çünkü evim o zaman eve benzemeye başladı. Temizlendikten sonra hani insan daha çok bence benimsiyor ve sesim çok yankı yaptığı için artık yavaş yavaş ben videoya başlamak istiyorum. Size evi gezdirmiştim ama detaylıca şimdi her yeri inceleyeceğiz. Zaten temiz olduğu için böyle atlayıp zıplayabilirim istediğim gibi. Hadi gelin. Hadi gelin. Bu ne uyuşukluk. <laughs>
Koşa koşa mı gideyim? Böyle mi? Kamerayı sallaya sallaya.
Dur, ilk önce oradan başlayalım.
Pars gibi geri geri gidiyorum.
<laughs> Evin aslında en sevdiğimiz yerlerinden biri bu antre. Çünkü gerçekten şöyle çok göstereyim, çok geniş. Hani bu kısımda zaten Pars çok rahat bir şekilde çıt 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 yürür. Dur hemen sesini yapayım mı Pars'ın? Tırnak seslerini.
Kapımız zaten burada. Buradan giriyoruz. Ve girdiğimiz zaman direkt karşıda mutfak, solda koridor, salon ve odalar var. Beni en çok mutlu eden şeylerden biri burada koskocaman böyle bir depolama alanının oluşu. Size bu kısımları şöyle göstereyim içerisini. Bence gayet geniş, boyutu ideal. Aynasının oluşunu çok seviyorum. Ve farkında mısınız bilmiyorum ama aynanın rengi böyle bir tık koyu ve hafif sarımtırak. Çok güzel değil mi rengi?
Aynada sen varsın diye tabii ki de güzel.
<laughs> Benim sevgilim. Bakın gelin şurada dolapların içini de göstereyim size. Bu kısımda da asabileceğimiz küçük bir alan var. Tabii benim buraya boyum yetmiyor. <laughs>
Bakayım benim yetiyor mu? Aynen, onu biraz aşağıya almam lazım benim. Hepsini ben mi asacağım?
Evet. <laughs> Şu kısımlarda ayakkabılık olarak kullanabiliriz.
<laughs>
Bence burası da güzel. Ve en altta şöyle size göstereyim. Yine ayakkabılık olarak kullanılabilecek terlikler falan. Tatlı olabilir. Burası güzel bence. Bu evin zaten en sevdiğimiz yanlarından biri. Çok pardon. Her şeyin geniş geniş olması ve hani böyle dar, işte küçük böyle kasvetli evlerden değil. Her ne kadar şu an ışık gitmiş olsa da aslında çok aydınlık bir mutfağımız var. Şu an saat arkadaşlar 7-7.30 civarı. O yüzden seni şöyle alayım. Buradan gireyim mi?
Gir bakalım.
Böyle hayatınıza girsem ne yapabilirsiniz ki?
Zaten. <laughs> Zaten hayatımdasın.
<laughs> Hayır, ben onların hayatına göre. Sen de zaten varım. Sizin hayatınıza böyle girebilsem ne yapabilirsiniz ki?
Kamerayı sallama.
<laughs>
Hayır, sonra bana kızacaksın. Ne biçim çekmişsin?
Evin bir diğer en sevdiğim yanlarından biri mutfağın böyle apaydınlık, geniş, ferah oluşu. Çok fazla dolabı var ve
Şöyle hepsini çekemiyorum bile bak.
yani çekemezsin. Hepsi bizim bak. Bak.
Ne olacaktı? Yarısı komşunun mu olacaktı?
<laughs> Ya şaka bir yana gerçekten şeyi çok sevdim. Şimdi bilmiyorum bunu söylemek ne kadar doğru ama benim şu anki evimin dolap renkleri de bu ya. Hani kendimi böyle gerçekten evimde gibi hissediyorum şu an.
Evet, andırıyor.
Andırıyor değil, birebir aynısı.
Ama bunlar daha büyük, daha güzel, daha geniş.
Tabii ki burada artık bir mutfağım var, yani kapalı oda bir mutfak. Şimdi hemen hızlıca şeyi özetleyeceğim. Burada bir davlumbazımız, fırınımız ve ocağımız var. Zaten bunlar dairenin içerisinde vardı. Bize en mutlu eden şeylerden biri o. Geçen videoda ankastre ürünler olsun dediğime bazıları çok takılmış. Şöyle ki arkadaşlar, İstanbul'da yapılan çoğu yapı zaten yeni. Haliyle içerisinde bu materyaller oluyor. Ben şimdi bunları satın alsam ve buradan taşındıktan sonra başka bir yere gitsem bunlar benim evimde patlayacak. Ben kendi eşyamı nereye koyacağım ya da ev sahibi bunları nereye koyacak? Böyle bir şey olmasın diye. Tamamen düşünce buydu. Ha, bu arada şunu söyleyeceğim. Bu arkadakiler seramik. Bak derz aralarını görebilirsiniz. O kadar güzel işlenmiş ki.
Kağıt gibi duruyorlar ama değiller bak.
Evet. Buranın dediğim gibi depolama alanı çok güzel. Yani mesela şurada bir çatal Yumuşaklığımız var. Bu zaten kendiliğinden burada.
Müthiş.
Alt kısmı falan da gayet güzel, geniş. Ben sevdim yani. <laughs> Tersten açmaya çalışıyorum. Ve buradan döndüğümüzde burada bir buzdolabı alanımız var. Ters buzdolabı istiyorum aslında ben. Yani buzluk aşağıda, normal buzdolabı kısmı üstte. Ve şurada yine bir depolama alanımız var. Burası kiler gibi düşünülmüş ve gayet ferah içi gördüğünüz gibi. Burada bir bulaşık makinemiz daha var. Sağ olsun zaten dediğim gibi evde temizlik var ekibi hani bunların içini bile yıkadı. Bayağı bunları foşur foşur sildiler falan. Buradan artık balkona çıkıyoruz. Ve böyle bir sinekliğimiz var. Ev sahibimiz sinekliğimizi tekrardan yeniletti. Çünkü bunlar çok yıpranmıştı. Çerçevesi duruyordu ama bu iç kısmının telini değiştirdiler. Ve ufak tatsız bir anım var. Çıkınca anlatacağım. Ve evet, burası balkonumuz. Yani upuzun, kocaman bir balkonumuz var. Tabii ki gönül isterdi balkon birazcık daha geniş olsun ve haliyle işte böyle masa koyup hani teras tadında kullanabilelim. Çünkü o boyutta bir balkon. Ama yine Veysel'in aklında güzel fikirler var. Hani bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum burada.
Bu balkonun büyüklüğünü, tabirini hani halk arasında şöyle söylerler. Tek kale maç yaparsın. Burada yarım oluyor biraz. Hani enlemesine şey olmadığı için enini boyuna katmışlar. Biraz ama olsun.
Yok, güzel. Mesela en güzel şeylerden biri de hem mutfaktan hem de böyle salondan buraya çıkış var. Damla koltuk atılabilir şuraya. Buraya böyle küçük bir masa direkt sabitlenip etrafına sandalye konumlandırılabilir falan filan, bilmiyorum. Artık bunlara bakacağız zamanla. Arkadaşlar bakın, aslında burası cam ama size temizliğini <laughs> göstermek için çekmek istedim. Şurada havuzumuz var zaten. O kadar güzel temizlendi ki parlıyor. Kaymak gibi.
Bak.
Ya sakın yapma. <laughs> Elini sürme oraya. <laughs> Sizi şöyle yakınlaştırsam görebilir misiniz acaba? Bence az buçuk görünüyor ya. Tam şurada deniz var. Bir de şurada ufak bir deniz görünüyor. Önümüz açık arkadaşlar. O yüzden de ışığı çok güzel oluyor. Dediğim gibi saat şu an 7 olmasına rağmen çok aydınlık. Zaten Veysel mutluluktan ölüyor bu evi tuttuk diye.
Mutluluk dansı yapayım mı?
Ya.
Yapmayacağım.
Hadi dans et. Hadi dans et. <laughs> Ya tam ben kamerayı çevirirken yapıyor bunları ya. Bak.
Yakaladım.
<laughs> Tamam neyse. Artık mutfaktan çıktık. Burası salonumuz. Ben gerçekten salonu çok beğendim. Bunda da sinekliğimiz var ama size şöyle bir detay anlatmak istiyorum. Dün ben Buket Sena'yı evi gezdirmek için geldik buraya. Camların hepsini açık bırakmıştım çünkü dün temizlendi ev. Eve bir girdik. Her yer böcek. Bir yerden bzzz falan bir kocaman böcek uçuyor. Bir yerde böyle bir böcek yürüyor falan ama şu an hiçbiri yok. Ben ev sahibimle konuşacağım. Buradaki sineklik gibi bütün kapılara ve camlara sineklik yaptırmak istiyorum. Zaten muhtemelen sadece 1, 2, 3 tane şeyde sineklik yok.
Bir kapı, 3 cam.
2 cam.
He, 2 cam pardon.
Yok. 2 cam, aynen.
2 cam.
Beni şu konuda çok uyardınız. Camın tam karşısına televizyon koyma dediniz. Çok fazla yansıyormuş ve görünmüyormuş falan. Ama ben fon perdeler kullanacağım ve şu an televizyon girişi zaten burada, bir de şurada mevcut. Ama ben buraya şuradaki çıkıntının bana vermiş olduğu esinlenme sayesinde yemek masası koymaya karar verdim. Bu arada, ay dur. Aa, benim saçım başım dağılmış. Hiç haber vermiyor.
Aşkım benim için hep güzelsin, o yüzden ben hiç dikkat etmiyorum ya.
Bu <laughs> çocuk niye böyle? Hep böyle iltifatla arkasına sığınıyor ya. Çık git. Tamam, şimdi kafamızda koltuk olarak.
Bir L koltuk diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Onun dışında belki bir ihtimal ama kesin olmamakla beraber bir tane de şuraya o anki yani duruşuna göre belki burayı ayıracak ikili bir koltuk olabilir.
Hı. Bir ikili.
Çok minik bir TV ünitesi, sade ve şık, hani bizim koyu mat renkler, yani o şekilde düşünüyoruz.
Evet. Aynen. Evet, olabilir.
Şu televizyonun olduğu duvara belki bir ihtimal koyu bir renk boyayabiliriz.
Hı hı.
Yani öyle bir düşüncemiz vardı ama emin değiliz.
Bakalım.
Bakalım.
L koltukla beraber belki iki tane berjer de kullanabiliriz. Yani o şu an biraz muallakta. L koltuğu aslında ben birazcık büyük istiyorum. Yani hem baza hem yatak olabilen tarzdan. Ailemiz falan geldiğinde, arkadaşlarımız geldiğinde hani rahatlıkla kalabilsinler. Kalabilecek başka yer yok.
Şişme yatağımız da olacak zaten. Hani ama hani aynen.
Çok zor da kalırsak falan yani.
Ya klimamızı mı açsak sıcak oldu.
Aa, onu diyecektim sana. Klimalar şey yapmıyor, soğutmuyor. Kumandası var, göstereceğim sana. Çalışıp çalışmadığı konusunda birazcık <laughs> soru işaretlerim var. Veysel onlara birazdan bakacak. Şimdi sizi tekrar döndürüyorum bu tarafa. Evet, anlatınız efendim bize.
Yani görmüş olduğunuz kısım holün devamı olmakla beraber yatak odası, bir küçük oda ve bir diğer küçük oda ve aynı zamanda bir adet banyo ve buçuk odamıza açılmakta olan 1, 2, 3, 4, 5 tane kapı var burada.
<laughs>
Şöyle birinci odamız.
Burası birazcık küçük.
Aynen. Çekim odası olaraktan düşünmüyor çünkü daha dar ve basık bir oda. Burayı giyinme odası olarak kullanmak.
Aynen ama bak şöyle şimdi dur. Bu odayı Veysel dedi ya hani çekim odası olarak düşünmüyor diye. Sebebi tamamen şu. Burada mesela şöyle bir kiriş var ve şu kısımda da camın bittiği yerde şöyle bir boşluğumuz var. Haliyle eğer ben buraya dolap koyar ve buraya bir giyinme odası yaparsam cam hiçbir şekilde örtülmüyor. Ama şimdi gelin. Şimdi burası gördüğünüz gibi çok daha aydınlık. Aslında aynı cephe, yani bir iki metre yanına geldik. Ama camlar daha geniş olduğu için hem daha aydınlık hem de bakın şurada mesafe yok. Yani ben buraya dolap yaptırırsam, orayı giyinme odası yaparsam dolapları şuraya kadar yaptıramayacağım için hani kapanmasın cam diye hem de kötü bir görüntü olur. Yani biraz daha böyle bırakacağım. Aynı kafaya gelecek bence. O yüzden orası giyinme odası, burası çekim odası olarak düşünebiliriz. Ama şöyle de bir şey var. Ben zaten evin her yerinde çekim yapacağım. Yani ekstra bir çekim odası, yani giyinme odasıyla beraber mi olmalı onu bir düşünüyorum bir yandan. Ama burası o kadar da büyük bir oda değil. Hani hem giyinme hem çekim odası için. Çünkü ben hep şey istemiştim. En başından beri 4+1 ev bakarken de bunu düşünüyordum. Bir tane odamız olsun, oraya çift kişilik bir yatak atalım, bir tane de dolap koyalım. Gelen misafirimiz orada rahatlıkla otursun, yatsın, kapısını kapatsın. Onun mahrem bir alanı olsun istedik. Yani salon hani kapısı yok zaten. Gelen insan orada kendini çok rahat hissederek yatabileceğini düşünmüyorum. Böyle soru işaretlerim var. Ama bilmiyorum. Duruma göre Veysel'in dediğine dönebiliriz. Bu giyinme odası olursa eğer mesela şuraya bir tane yatak atıp, yataktan kastım da biliyorsunuz ki şişme yatak maalesef. İnsanları burada yatıracağım yoksa yani. Evet, karşıya geldiğimizde güzel mini minnacık bir Çamaşır odamız var. Bu kısmı biz şöyle düşündük bu arada. Altta çamaşır makinesi, üstünde kurutma makinesi. Bunu buradan sökeceğiz. Veysel şöyle çevirebiliriz belki de. Ölçülerini alıp bakmamız gerekiyor. Kurutma makinesini buraya koyarsak bunu da döndürüp bu şekilde raf olarak kullanabiliriz diye düşündük. Ve altta şöyle küçük bir alanımız var. Burası da çamaşırların biriktiği yer olabilir. Burayı değerlendirme konusunda evin içine tam olarak taşındığımızda hani bakacağız. Daha kurutma makinem yok, yeni bir çamaşır makinem yok.
Orada devreye Veysel Usta giriyor.
Koçum. Hemen holümüzün ışıklarını yakayım. Ben bu şeyleri çok sevdim bu arada, spot ışıkları. Buradaki odaları zaten gezdik gördük az buçuk. Ha, sadece şunu söylemek istiyorum. Bir gelsene. Şimdi burası eğer giyinme odası olursa, hayalimdeki giyinme odası normalde asla hani yakınından bile geçmiyor ama şu anlık bu odayı değerlendirme kararı alırsak eğer. Bu kirişin boyutunda belki birazcık geçebilir tabii de. Bu boyutta şu kapıya kadar bir dolap yapılacak açılmasını engellemeden. Belki bir ihtimal buraya bir L şeklinde dolap konumlandırılabilir. Yani giyinme odası olarak burası bence çok güzel oluyor. Hatta şuraya bir tane berjer, yanına bir tane lambader. Çok tatlı olmaz mı? Kombin videolarını, alışveriş videolarını, markalardan gelenleri falan burada oturup çekebilirim diye düşündüm. Yani aslında evin her yeri hani çekim alanı ama çekim odasının olması da gerçekten çok ayrı bir rahatlık. Çünkü hani giriyorsun içeri, her şeyin nerede olduğu belli, alıyorsun, videonu çekiyorsun ve dağınık bir şekilde bırakmak istiyorsan yapacağın tek şey şu oluyor. Çünkü evimde kapı yoktu. Aa, evimde çok kapı var benim artık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dış kapıyla bir de 8.
2 kapılı evden 8 kapılı eve.
Bir başarı hikayesi. Burada banyomuz var arkadaşlar. Burası, ay kırdım. Sese birazcık maruz kalacaksınız ama hızlıca burayı anlatıp çıkacağım. Duşakabinimiz gayet büyük arkadaşlar. Böyle bunlar yapılmış bu arada.
Evet. Hı hı.
Şu iç kısımda bir problem vardı. Ev sahibimiz yönetimle konuştu sağ olsun. Bunu hemen çözmüşler. Banyomuzun içi geniş ama şu iç kısmı beni birazcık sinir ediyor. Yani pis görünüyor burası. Yani burayı o kadar çok çitileyip ovaladılar ki asla çıkmıyor.
Zaten bir sorun yok. Burası çünkü bizim değil, Pars'ın duşu olacak.
<laughs> Burada iki tane böyle havluluğumuz var. O da tatlı düşünülmüş bir detay. Burada aynı şekilde şöyle bir lambamız olacak. Veysel Usta'nın ellerinden öpecek burası. Ayrıca burada bir prizimiz var. Bu lavabonun üstü açıkçası birazcık daha geniş olsaydı daha çok hoşuma giderdi. Çünkü buraya böyle bir şeyler koymak, hani burayı süslemek falan bence çok hoş görünüyor. Ama olabildiğince artık bir şeyler yaparız. Aynı şekilde burada bir havluluğumuz daha var. Burada bu şekilde bir depolama alanımız var. Çok büyük değil ama idare eder. Ve hemen kapının arkasında <laughs> klozetimiz var. Oradan çıkıp böyle bana doğru geldiğinizde, ama şu an bence aydınlıktır.
Ampul yoktur. Tabii yani şu an burası aydınlık.
Şu an çok saat geç olmaya başladı ama.
Ama yeterli bir aydınlığı var.
Burası yatak odamız arkadaşlar. Banyoya gelmeden önce burayı çok hızlıca anlatacağım. Çok büyük olmayan bir yatak odası var. O yüzden açıkçası giyinme odası fikri bize çok şu an mecburi olan bir şey. Buraya bir tane yatak atıp iki tane komodin koyup karşımıza da televizyonu monte ettikten sonra bu odanın işi bitiyor.
Her şey diğer odalarda olacak zaten.
Yani bu bustiyer mi dedikleri, hani makyaj masan, ayna vesaire o.
O zaten çekim odası.
Aynen hani o yüzden.
Yani.
Dolayısıyla şöyle bir şey oluyor. Aslında totalde hepsi yatak odasında olan şeyleri biz geniş olarak olsun diye bölüyoruz.
Aynen dağıtıyoruz. Gibi. Yani belki bir ihtimal, tabii yatağın nereye kadar geleceğini burada hani hayal edemiyorum. Belki şuraya falan kadar gelirse. Buraya küçük bir çekmeceli bir şey. Hani iç çamaşırlarının olduğu sallıyorum ya da eğer dolaplar dar gelirse bize Veysel için <laughs> belki buraya bir alan yapılabilir ve giyinme odası tamamen benim olabilir. Belki.
Ya ne gerek var? Şu çamaşır makinesinin olduğu odada ben yatar kıvrılır uyurum Pars'la beraber yani. Hani
Ben ne yapayım yani şimdi?
yalnız 1+0 evde yaşıyoruz.
Evet.
Tam geri kalan alanları paylaşabiliriz yani.
Tamamen bana ait. Hayır, sanmıyorum. <laughs>
Evlenmeyeceğim bana ne? <laughs>
Mini minnoş, küçük bir ebeveyn banyosu. Ama bence bu arada baktığımız çoğu ebeveyn banyosuna göre biraz geniş. Burada dolabı olan bir aynamız var. Güzel bir detay. Cilt bakım ürünleri pıtı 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 <laughs> yerleştirdiğim bir yer olabilir. Aynı şekilde şurada bir lambamız var. Onu yine Veysel Usta ellerinden öper.
Klozetimiz var yine. Olmazsa olmazımız.
Yani.
Küçük sayılmayacak şekilde bir duşumuz var.
Güzel ya.
Yani gayet yeterli bir büyüklüğü var.
Yeterli.
Hani darlanmayız içinde büyük ihtimalle diye düşünüyorum.
Ya bir de şey güzel, rengi açık ya.
Evet, boğmuyor.
O boğmuyor aynen. Yani ben böyle banyoda daha çok karo olmasına alışım. O yüzden beni birazcık böyle, ne bileyim, bunları silmem lazım mesela. Yani sürekli bunları silerim ben.
Yani burası belki bir ihtimal zannetmiyorum dayanıklıdır ama hani rutubet, sonuçta banyo ve sıcak su, sıcak sudan dolayı buhar ve sen haşlak suda yıkandığın için.
Evet, hani buhar falan. Ya ne var ya?
Pars da aynı. Yemin ediyorum sıcak su. Hani ılıktan azıcık daha soğuk böyle hale aldığı zaman Pars ağlamaya başlıyor. Merve de yıkanamıyor o suda. Havuza falan giremiyor.
Ne var? Üşüyorum.
Haşlak ya, bunlar haşlak seviyor.
Haşlak.
<laughs>
Burada bir tane daha klimamız var. Yine çalışıp çalışmadığından emin olmadığım bir klima. Kontrollerini yapacağız.
Hepsini kontrol edeceğiz.
Aynen. Ve burada bir tane daha balkonumuz var. Yine aynı şekilde sinekliğimiz var. Balkon burada mesela güzel. Zaten duyuyorsunuz şu an bıcır bıcır çocuklarımızın sesleri var. O yüzden video çekmek benim için birazcık zor olacak. Ama camları kapıları kapatırsak nefessizlikten de ölmezsem yapabileceğimizi düşünüyorum. Buraya çamaşır şeyimi asarım. Ne onun adı?
Çamaşırlık.
Çamaşırlık mı olur? Farklı bir ismi yok mu?
Yo, çamaşırlık derler.
Ve evet, işte evimiz, boş ev turumuz bu şekildeydi. Yani bayağı boş. <laughs> Bayağı boş, hakkını veriyoruz yani.
Mutfakta bir adet yemek masası ve 2 adet sandalye koyacağımızı söylemeyi unuttum.
<gasps> Hemen koş. Koş, evet evet, tam olarak istediğim enerji bu. Evet.
Arkadaşlar burası çok önemli çünkü ben kendim şahsen normal boyutlarda, hani masanın boyutu şöyle, sandalyesi böyle olduğu şekilde bir masa temenni ediyorum. Tabii ki de benim aşkım, bir tanem, biricik ve sevgilim ne istiyorsa o olacak.
<laughs> Canım nişanlımcım.
<laughs>
Ama kendisi de her zamanki gibi kendi evinde de yaptığımız gibi böyle bir bar masası, böyle sürekli kambur vaziyette oturup rahatsızca yemek yemeli şeyleri daha çok seviyor. Ben öyle rahat edemiyorum. Kendisi nasıl rahat ediyor bilemiyorum.
Bir dakika, saçına ne olmuş?
Bilmiyorum. O yüzden burada bir muallaktayız.
Ama bir dakika hayatım, şimdi arkadaşlar şöyle bir bakın şuraya.
Hani
Çok geniş bir alan yok. Haliyle burada eğer böyle geniş bir masa kullanıp sandalyelerini falan koyarsak, bir de bak şimdi burayı açtın mı zaten gelebileceği yer burası sandalyenin en son. Yani şuradaki iki kareyi iptal ediyorsun. Ne oldu? Yerin yok. Niye ben şimdi bu alanı öldüreyim sandalyelerle, masayla?
İyi de bak masa buraya kadar gelir. Yemek yerken burada olursun. Yemek yedikten sonra sandalyeyi altına itiyorsun.
<laughs>
İtince sana yine bak bu kadar bir alan kalıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hayatım sevgilim bir tanem. Ben buraya bar masasını koyarım. Canın çok istiyorsa içeride yemek masamız olacak. Taşırsın orada yersin. Müthiş fikir.
Ha ondan sonra buralar kırıntı olmuş bilmem ne. Buraları sen temizleyeceksin.
Temizleyeceksin.
Tamam ya ben balkon çıkar yerim.
<laughs> Yalnız yani anlaşamadığımız tek konu falan bu ya.
Balkonda yerim yemeğim ben.
Şakasız yani. Yemeği benden daha çok <laughs> sevdiği için.
Evet. Gösterdiğimiz bütün bu davlumbaz, bunlar hepsi benim. Merve'ye ben izin verirsem kullanabiliyorum. <laughs> Burasını ben seviyorum şöyle.
Ama çok güzel yemek yapıyor. <laughs>
Çünkü Merve'nin şu anki evinde buraları ben hep kafa atıyorum. Kafam çarpıyor sürekli. Bunun boyutu falan gayet iyi. Göz hizamda yani görüyorum.
Güzel. Bir de bak ama ben şey sevmedim. Bunun ışıkları değiştirilebilir mi? Bunlar beyaz. Sarı alabilir miyiz?
Burası mutfak.
Ya benim gözümü yoruyor bu. Bak şimdi. Şurada bir tane şöyle pıtçık lambamız var. Bak bu sarı. Mis gibi.
Ya iyi de sen burada 5 saat yemek yapmayacaksın ki, ne güzel görünüyor, aydınlık işte.
Şey.
Sarı böyle daha soluk bilmem ne olur.
O zaman led döşer misin komple?
Döşeriz aşkım. Sen istediğinde döşemez miyiz yani?
Pekala erkekim benim. Evimin direği. <laughs> Sana kocişim diyeceğim. Nişanlımcım. Böyle sesleniyorum bu arada, şakası. <laughs> Ay öyle arkadaşlar. Bak şu an size gökyüzünün rengini de göstereyim. Benim şu anki evimde en sevdiğim şeylerden biri oydu. Yani hem gökyüzünü görebiliyorsun hem önün açık falan. Burada daha da güzel. Önü ormanlık, yeşillik. Aslında daha kötü. Çünkü böcek çok fazla var.
Ama hiç dert değil çünkü sinekliklerimiz var. Şu böceği tut dışarı at diyeceksin. Ben atacağım onu.
Of, sen yokken ne yapacağım?
Ben hep senin yanındayım. Ben hep senin yanındayım.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Sağ ol ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu alt kısım dediğim gibi çocuk parkımızın olduğu yer ve basket sahası var. Basket sahasında çocuklar cıvıl cıvıl şu an görüyorsunuz. Bayağı cıvıl cıvıllar. Eğleniyorlar. Yaşıyorlar bu hayatı. Neredesin aşkımcığım? Ha, klimaya bakacaksın değil mi?
Evet.
Öyleyse gel bir videoyu bitirelim <laughs> yani. Şu an Veysel hani bir an önce evin eksiklerini falan gidermeye çalışıyor. Gel hayatım.
Silahlarımı aldım. 2 tane.
<laughs> Öyleyse umarım bu videoyu severek, beğenerek
Severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs>
bir Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Bay bay.
Bye bye. Bu arada Veysel'in Instagram hesabına eğlenceli videolar çekiyoruz. Ayrıca benim Instagram hesabımda da baya baya böyle evin eşyasını alırken, işte mobilyasını seçerken falan sizlere danışacağım. Çok konuşacağımız şey var. O yüzden Instagram hesaplarımızı şuracıya bıraktım. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs>